Sevgili arkadaşlar merhabalar. Haydi gelin bugün 4 tane daha önemli deyim ve deyişlerden bir şeyler öğrenelim. Birincisi by heart, ezbere. Kalbinden, ruhundan ezbere bir şekilde bildiğiniz şeyleri mesela I know your name by heart şeklinde bir cümleyle senin adını ezbere biliyorum diyebilirsiniz. By installments, taksitle. Bir yere gittiğinizde bir şey alışveriş yaptığımız zaman bazen nakit öderiz, bazen taksitle öderiz ve o noktada sorabilirsiniz. Can I pay by installments diyebilirsiniz mesela bakın. Can I pay by installments? Can I pay by cash şeklinde cash tarafından cash şekilde ya da installment şeklinde ödeyebilir miyim diye sorabilirsiniz. 3 numarada by nature. Mesela bazen böyle doğası gereği olduğunu söylemek istediğimiz durumlar olabilir. Mesela deriz ki işte şu hayvanlar doğası gereği işte yaprak yemezler. Mesela those animals don't eat leaves by their nature. Their, its diye de böyle araya bir ayrıca possessive sokabiliriz. Yani onun doğası gereği, bizim doğamız gereği, benim doğam gereği şeklinde yapabilirim. Yani fıtrat olarak, yaratılış olarak demektir ve by nature olarak tek başına da kullanılabilir. Araya bir tane possessive de çok rahatlıkla sokulabilir. By request. Bu da rica üzerine. Hani bu üzerine lafı yüzünden aslında bazen çevirilerde işte hani on mu diyeceğiz, above mu diyeceğiz, over mu diyeceğiz karışabilir ama normal şekilde biz hani rica üzerine buraya geldim, rica üzerine sana yardım ettim, rica üzerine burada 2 dakika senin yerine bekledim gibi bir cümlede o rica üzerine kısmını çok rahatlıkla by preposition ile kurabiliyoruz. I came here, I helped you by request. Rica üzerine sana yardım ettim. I wanted to help you by request. Rica üzerine sana yardım etmek istedim diye bir cümle kurabilirsiniz.